Arkadaşlar yedi Nisan iki bin yirmi beş Pazartesi. Ee, şimdi ben Bahattin Çağdaş. Yine parlamentonun içindeyiz. İngiltere parlamentosunun. Şimdi şöyle tekrar bir... Şimdi burada bir toplantı vardı arkadaşlar. Ee, Türkiye'den işte milletvekilleri geldi, konuştular bu şeyle ilgili, e, barış süreciyle ilgili, Türkiye'deki barış süreciyle ilgili e, konuştular. E, işte buraya e, şeyler geliyor, işte belediye başkanları geliyor, o geliyor, bu geliyor falan konuşuyorlar. Bakın İngiltere parlamentosunda, tamam mı? İşte kameralar var etrafta, her şey kaydediliyor, merkezlere gönderiliyor. E, <laughs> gerek yok. Yani şey gönderilmesine de gerek yok. Şunu, şunu, şunu diyeceğim arkadaşlar, bakın. E, bizim mecliste işte, bizim mecliste işi ise, T B M'de ise, tamam mı? Sadece yemek yemeye gidiyorlar arkadaşlar. E, işte e, böyle dünyayı kontrol ediyorlar. Yani buraya herkes geliyor arkadaşlar. Yani dünyanın her yerinden geliyorlar ve Türkiye'den de geliyorlar. Düşün artık. Mesela Barbaros Şansal geldi burada, parlamentoda konuştu. İşte Türkiye'de nasıl böyle işte polisler tarafından nasıl tacize uğra- uğradığı ile ilgili, tecavüz edildiği ile ilgili hepsi böyle hep her hepsini dinliyorlar yani. Ee, işte e, büyük devlet olmanın şeyi bu arkadaşlar. Ee, <clears throat> yani e, dünyadaki birçok olayların arkasında e, burası olduğu halde fakat e, nasıl söyleyelim, bunu hissettirmeden e, o olayların mağdurlarını buraya çağırıp dinleyebiliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani sürekli bilgi, sürekli bilgi alıyor insanlardan, sürekli bilgi alıyor. Ne oluyor bu bilgiler? E, istihbari bilgiler e, e, bir yerde toparlanıyor ve işte şimdi biraz önce birisiyle konuştuk. O da şey, Chatham, Chatham House'daki toplantılara gidiyormuş mesela. E, emekli bir avukat burada, Türk. E, böyle. Yani tekrar ediyorum. Bizde ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde arkadaşlar sadece yemek yemeye gidiyorlar. Sadece yemek yiyorlar arkadaşlar. Var mı böyle bir faaliyet? Dünyanın işte Afrika'dan, e, Arap diyarından, diğer komşu ülkelerden insanlar gelip e, toplantılar yapıyorlar mı? Fikirlerini tartışıyorlar mı? Bunlar kayıt altına alınıyor mu? Yok. Peki.
A unitary, independent Kurdistan to developing.
Seçmeninin bu sürece olan
Ee, arkadaşlar bugün yedi Nisan iki bin yirmi beş Pazartesi, ben Bahattin Çağdaş. E, İngiltere Parlamentosu'ndayız. E, bir e, toplantı var Türkiye'deki e, barış süreciyle ilgili. E, <clears throat> Mithat Sancar Bey konuşuyor. E, eski DEM Parti milletvekili. Bir de Mehmet Ekmen, Deva Partisi'nden Mehmet Ekmen Bey konuştu. E, toplantıya bir dönelim bakalım. <clears throat> E, bu arada parlamentonun, parlamentonun içini görüyorsunuz değil mi? Tarihe bak, her yer tarih. Nerede bizdeki öyle parlamento?
Edildikçe e, heyecan verici vaatler sunuyor bize bu süreç.
As the process continues, there uh, are promising, promising uh, uh, statements being made.
Birincisi, Türkiye'nin atar damarlarındaki tıkanıklığın aşılması vaadidir. Bu süreç başarıyla ilerledikçe Türkiye'nin özellikle demokrasi konusundaki e, atar damarlarında var olan tıkanıklıklar aşılacaktır. İkincisi, Mezopotamya'nın kesik damarları birleşebilecektir. Ya da Mezopotamya'nın kesik damarlarının birleşmesinin de e, imkanları alabildiğine geliştiği.
Uh, as the blockages in the, uh, the arteries of uh, Turkey are removed, as things are
Sessizlik bir red olarak yorumlanmamalı. Tam tersine e, aşamalarda ilerleme sağlandıkça e, farklı aktörlerin daha açık katkı sunmaya başlayacağına da inanıyorum. O nedenle hepimize çok önemli sorumluluklar, görevler düşüyor. Bunları biz yerine getirdikçe de bize var, yani bu sürecin sonunda varacağımız yerin e, çok olumlu olduğunu e, söyleyerek bitireyim ben.
Thank you for giving.
Sabahtan bu yana e, konuşuyoruz aynı çerçeve etrafında. Biraz meseleye farklı e, girmek istiyorum ben. Yani e, yani bu sorunun çözümü ya da girmiş olduğumuz süreç.
Toplumun neredeyse tamamıdır muhatap.
Uh, the fact that this, this process has begun in an upside-down way, which doesn't really uh, other uh, examples of in, during, uh, in the past, uh, means uh, when of this, uh, Mister Öcalan talks about when he made his appeal, he talked about peace and a democratic society. Uh, this means that the society being given the responsibility to uh, actually resolve this, and as political actors, it is up to us to uh, be
Şimdiye kadar kendini asli aktör ve temel sorumlu olarak görmeyen pek çok çevre birdenbire bu sorunun çözümünün merkezinde yer alma mecburiyetiyle karşı karşıya kaldı.
uh, actors who were previously not involved in any way are now seeing themselves as, in, as central to the process.
Eğer bu başarılı olursa dünya çatışma çözümü ve barış süreçleri tarihine bir ilk olarak e, kaydolacaktır. Bir ilk e, örnek olarak yerini alacaktır.
If this process is successfully resolved, and uh, if it, everything works out, it will go down in history as a first in the history of conflict re resolution.
E, her süreçte faktörler, aktörler ve çeşitli hedefler ya da hesaplar bulunur. Çatışma ve çözümü ve barış süreçlerinde faktörler, aktörler ve hesaplar bulunur.
Uh,
Yer alıyor.
one of the main factors is the what has occurred since the seventh of October twenty twenty-three with, the, with Hamas, the Hamas attack.
E, bu, bu da anlaşılır bir durumdur. Yani bir de e, devleti temsilen, iktidarı temsilen böyle bir sürece girişenlerin kendileri açısından bir güvenlik ya da rol hesabı.